Peki diyor aleyhissalatü vesselam, ya Kur'an okudukları zaman nasıl olursun? Kur'an-ı Kerim okudukları zaman nasıl olursun? Diyor ki şeytan o zaman da diyor eririm. Tıpkı ateşte eriyen bir kurşun gibi eririm. Değil mi? Yani düşünün, ateşin erime, eritemediği bir madde var mı? Yok değil mi? Ateş her şeyi eritiyor. Yani derecesine göre her şeyi eritiyor. Demiri de eritiyor, taşı da eritiyor. Yani eritmediği bir şey yok. Dolayısıyla ateşin karşısında hiçbir şey değerli kardeşlerim duramıyor. Nasıl ki ateş kurşunu eritiyor ise değerli kardeşlerim, bir Müslüman Allah rızası için Kur'an-ı Kerim'ini eline alıp da Allahu Teala'nın kelamını okumaya başlarsa, işte aynı o şekilde ateşin, kurşunun ateşte eridiği gibi şeytan da değerli kardeşlerim erimeye başlıyor. Bakın unutmayın, geçen hafta da söylemiştim. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor, her insanın bir şeytanı vardır. O şeytan her insanda var ve o insan nerede olursa olsun o şeytan onunla beraber. Niye? Çünkü onu kandırmak ile değerli kardeşlerim görevli. Baş şeytan, baş komutan şeytan diyelim, yardımcılarını, diğer şeytanları görevlendirmiş, Müslümanları kandırmaları için görevlendirmiş ve her Müslümana, Müslümana bir tane şeytan tayin etmiş. O şeytan bizimle beraber nerede olursak olalım hep yanımızda geziyor. Durmadan ne yapıyor? Kalbimize vesvese veriyor, vesvese oklarını atıyor. Şimdi o yanımızda bizimle gezen şeytan ne kadar güçlü olursa, ne kadar kuvvetli olursa o derece değerli kardeşlerim ne yapar? Bizi aldatabilir. Bize yapmış olduğu vesveseler etkili olur. Demek ki etkili olmaması için o zaman biz düşmanımızın elini, şeytanın elini zayıflatacağız. Neyle zayıflatacağız? İşte Kur'an-ı Kerim okumakla onu eriteceğiz değerli kardeşlerim. Bak şöyle bir misal verelim. En güçlü baba yiğit, kuvvetli ve en güçlü baba yiğit mesela diyelim. Uzun süre aç kaldığı zaman ben ne bileyim bir iş yapmaya takat getiremez, öyle değil mi? Yani oruç tuttuğu zaman bir iş kendisine verilse zayıf düştüğünden dolayı, yani açlıktan dolayı ne yapar? O işe takat getiremez. Ama bakıyorsun ki baba yiğit, değil mi? Dev gibi adam mesela. Bir tutsa kayayı kaldıracak icabında, ama aç kaldığı zaman bırak kayayı, üç dört kiloyu kaldırmaya bile belki takatı olamayabilir aç kaldığı zaman.
Demek ki açlık ne yapıyor değerli kardeşlerim? İnsanın gücünü, kuvvetini eritiyor. O zaman şeytanın da gücünü, kuvvetini eritmek için, onun elini zayıf tutmak için, bizim üzerimizde etkisi olmaması için Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmek gerekiyor. İşte Kur'an-ı Kerim okumak gerekiyor, onu öyle eritmek gerekiyor, namaz kılmak gerekiyor değerli kardeşlerim. Buna dikkat etmek gerekiyor. Eğer bunları yaparsak İnşallah Teala şeytanımızı zayıflatmış oluruz. Onun elini zayıflatmış oluruz değerli kardeşlerim. Evet, Aleyhisselatü Vesselam soruyor. Peki diyor ya sadaka verdikleri zaman halin nasıldır? Sadaka verdikleri zaman nasıl olursun? Şeytan diyor ki ha işte o zaman halim pek yaman olur. Pek yaman olur diyor. Ha bak şimdi öyle bir konu dedin ki sen, o konu olduğu zaman, yani yerine getirildiği zaman, bu sadaka verildiği zaman o zaman diyor ben pek yaman olurum. Çok kötü olurum. Neyle? Sanki sadaka veren bir testere alır eline ve beni ikiye böler. O derecede diyor yaman olurum. O derece kötü olurum. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz sebebini sordu. Niçin böyle oluyorsun sadaka verildiği zaman diye. Şeytan dedi ki onu da anlatayım sana. Çünkü sadakada dört güzellik vardır. Dört güzellik vardır sadakada. Şöyle ki birincisi Allahu Teala sadaka verenin malına ihsan eyler. Yani malını ne yapar? Bereketlendirir. O malından bir verir. Allahu Teala onun malına tekrar ne yapar? On verir. Düşünün yani sen Allah rızası için bir veriyorsun. Allah tekrar o bire ne yapıyor sana? On veriyor. Yani malını bereketlendirir, malını çoğaltır. İkincisi o sadaka veren kimseyi halkına sevdirir. Halkına sevdirir. Yani insanlar tarafından sadaka veren kişi seviliyor. Seviyor insanlar onu. Allahu Teala onların kalbine o kişiye karşı ne yapıyor? Sevgi yerleştiriyor. Muhabbet yerleştiriyor. Hani bazen insanlar böyle çaba gösteriyorlar. Diğer insanlar tarafından sevilmek için böyle sevimli kendilerini gösterebiliyorlar. Gösterebilirler diyelim. Ya da tatlı konuşuyor olabilirler. Bunlar nedir? Kendini sevdirmek için hep bir çabadır. Böyle bir çabaya girmeye gerek yok ki. Eğer istiyorsan, diğer insanlar tarafından sevilmeyi istiyorsan Allah rızası için sadaka ver. Allah seni bütün insanlara sevdirecektir.
Bütün insanlara sevdirecektir. İşte sadaka vermenin faydalarından, yararlarından birisi de bu değerli kardeşlerim. Üçüncüsü, Allahu Teala Celle Celaluhu onun verdiği sadakayı cehennem ile arasında bir perde yapar. Düşünün. Zaten bizim ahirette sıkıntı çekmek istemediğimiz şeylerden birisi de cehennem değil midir? Değil mi? Cehennem sıkıntısından korkuyoruz. Allah muhafaza cehenneme düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir endişesi içimizde var. Bu endişeden kurtulmak için ne yapmak lazım? Allah rızası için sadaka vermek lazım. Eğer bir kul Allah rızası için sadaka verirse Allah ne yapıyor işte? O sadakayı cehennemle arasına değerli kardeşlerim bir perde olarak geriyor. Demek ki cehennemden kurtulmayı murat eden müminler ne yapacaklar? Allah rızası için bol bol infakta bulunacaklar. Yani çoğuna azına bakmayacaklar. Yaptıklarının Allah rızası için olduğuna bakacaklar. Yani niyetine bakacak. Önemli olan bu. Dördüncüsü değerli kardeşlerim, Allahu Teala belayı, sıkıntıyı ne yapar? Ondan def eder. Demek ki sadaka vermenin faydalarından birisi de sıkıntıya düşen, belalara, musibetlere maruz kalan kullarını o kulun verdiği sadakayla beraber ne yapar değerli kardeşlerim? Kurtarır. O sıkıntıları, o musibetleri onun üzerinden def eder değerli kardeşlerim. İşte bir sadaka vermekte bu kadar güzel hasletler var. Dört tane haslet var. Ondan dolayıdır ki sadaka verdiği zaman bir Müslüman Allah rızası için işte ne diyor şeytan? Sanki o Müslüman eline bir testere almış da beni ikiye biçiyormuş gibi öyle diyor hallere girerim. Niye? Saydık. Çünkü sadakada dört tane büyük haslet var değerli kardeşlerim.